Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie bebeklere bulaşık süngeri yapıyoruz. Bildiğiniz gibi önceki videomda kağıttan bir squishy yapmıştım. Ve içine süngerle doldurmuştum. Hatta squish'imiz de burada gördüğünüz gibi. Ondan kalan süngeri demiştim hatta. Barbie'me bulaşık süngeri yaparım diye. Ve sözümü tuttum. Bugün bundan Barbie bebeklere bulaşık süngeri yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak cetvel ve kaleme ihtiyacımız var. Kalem ve cetvel de diyebiliriz. Şöyle kalınlığını ve uzunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. Şöyle çevirelim. Evet, buradan daha iyi yazılır. Şuradan şöyle çiziyorum. Ve diğer taraftan da. Evet, bakın şu an çizdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kesiyorum. Ve süngerimiz bu şekilde. Fakat altı bayağı uzun. Uzun topuklu ayakkabılar olur. Kalın. <laughs> Bunun gibi. Şu şekilde birinci süngerimizi tamamladık. Arkadaşlar şimdi bundan birazcık daha yapacağız. Ben bunlardan bir iki tane daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunlardan iki tane daha yaptım. Gördüğünüz gibi bulaşık süngerlerimiz hazır. İsterseniz buna paket de yapabilirsiniz. Ben daha önce paketli olan bir sünger yapmıştım. Şu an onu arıyorum göstermek için. İşte buldum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde paket de yaptım buna. Üst kısmında bantladım. Burayı kesince bunda yine içinde 3 tane sünger var gördüğünüz gibi. İsterseniz benim gibi böyle bırakırsınız. İsterseniz de bu şekilde paketleyebilirsiniz. Bunu nasıl paketledim kısaca bir anlatayım. Direkt şöyle şeffaf bir şeyden ben şunu kullandım. Bundan bulaşık süngerlerini de böyle hizalayarak bir parça kestim. Kenarlarını ve alt kısmını eğer açıksa bantladım. Üst kısmından da açık bıraktım. Süngerleri yerleştirip üzerine bantladım ve bu şekilde oldu. Üzerine siz etiket falan da yapıştırabilirsiniz. Yazıcıdan çıktı alıp. Ben böyle yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.